Evet, çok güzel bir kırlangıcımız geldi Tuzla'mızın merasından. on numara, yaklaşık beş kilo geliyor. Süper bir kırlangıç. Biraz geri git. Biraz geri al, geri al, kendini geri al. Şimdi güzelce bunu çorbalık, buğulamalık hazırlayacağız kırlangıcı. Çok güzel balık. Renkleri üzerinde pırıl pırıl kırlangıç balığı. Gördüğünüz gibi böyle güzelce kanatları var. Bu denizde değişiyor renkleri. Mavi, sarı rengine dönüyor. Güzelce balığımızın sırt kısmını açacağız. Balık çok etli, çok güzel ama biraz sanki içinde havyar var gibi gözüküyor. Evet, bismillah diyelim ve işlemimize başlayalım. Güzelce sırtını alalım. Bu tarafından da alalım. Güzel, biraz şöyle gel istersen. Şimdi burasında kılçıkları olduğu için biraz plastik yerine alacağım. Bu şekilde çekiyorum. Diğer tarafına geleceğim. Evet, böyle açtık gördüğünüz gibi. Alt kısmına geliyorum. Bu kısımda da aynı. Alt tarafında da kılçıkları var. Bıçağımızı vuruyoruz. Şöyle biraz geliyor sonra bana da böyle. Fazla yaklaşma, o şekilde kal. Evet, bu şekilde alıyoruz. Tekrardan bıçağımızı vuruyoruz. Tekrar bir kağıt parçası veya peçete yardımıyla çekiyoruz. Güzelce şu yan taraflarını kesiyoruz. Kanatlarını aldık. Böyle bu şekilde açıyoruz. Diğer tarafını da alıyoruz. Bunu da bu şekilde alalım. Bunlar çok güzel kurduğunuz zaman dekor oluyor. Bir yere asabilirsiniz. Ağın üstüne falan. Güzelce içine alacağız. Hüseyin Bey şöyle alalım. Evet. Havyar yokmuş. Çok güzel. Hava kesesi varmış içinde. Güzelce yıkayacağız balığımızı. Fırça yardımıyla.
Güzelce kanlarını temizliyoruz. Tezgahımızı temizledikten sonra işleme geçeceğiz. Ben güzelce fırça yardımıyla kanlarını alıyorum. Aldık. E, şu ustam tekrar bakabileceğim mi? Şimdi tekrardan burasını aldık. Şimdi güzelce kırlangıcımızı dilim dilim keseceğim. Bu kısmından vurduk. Gördüğünüz gibi balık esas et. Kafa kısmını tekrardan böyle alalım. Çorba kısmına ilave edeceğiz. Bismillah deyip evet işimize başlayalım. Güzelce bu şekilde dilim dilim kesiyoruz. Bu da kafa kısmı. Güzelce ayıracağız. Satır yardımıyla olacak tabii da. Kırlangıcın kafası çok serttir. Güzelce ufak ufak bıçak yardımıyla şurada kıkırdak kısmı var. Buradan kesiyoruz. Böyle kopartalım. Bir parçasını çıkartalım şöyle. İkinci parçasını alalım. İkinci parçayı da aldık. Böyle. Kafası da gördüğünüz gibi bu şekilde elimizde. Esas sert kısmı da çok kafası serttir. Tekrar yine gazete kağıdı yardımıyla tahtamız kaymaması için gazete kağıtlarını koyuyorum. Balığımıza ufak ufak dokunuşlarla ikiye bölüyoruz. Tencereye kafa rahat sığsın diye. Evet. Bildiğiniz kuzu kellesi gibi çok sert. Güzelce suyumuzu vuralım.
İşlemimiz tamamlanmıştır. Hüseyin Bey, yaklaştıralım güzelce. Evet, kırlangıç balıklarımız, kafa, çorba kısımları, buğulama kısımları ve süs için yanak kısımları. Gördüğünüz gibi bu şekilde kanatları. Hepsi hazır. Bu şekilde hazırladık. Biraz daha geri alsam kendine. Çok teşekkür ederiz.